Ya kardeşim biz burada o kadar videoyu çekmeye çalışıyoruz. Sen de bir kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı eksik etmiyorsun ya. Vallahi eksik etme, hadi bakalım. Kanalımıza abone ol, bak bu kadar kişi emek veriyor. Hadi bakalım devam edelim.
Ben sana demedim mi Kerem komiser benimle bir daha bulaşma diye? Bana bulaşırsan sonun böyle olur işte.
Ya Granny beni ne olur bırak ya, vallahi çok acıyor yerim, kafamı kopardın şerefsiz. Ya doktorlar beni nasıl eski halime getirecek baksanıza ya.
Vallahi Kerem komiser ben doktor moktor anlamam. Vallahi senin kafanı kopardım. Şimdi sıra senin yemekte. Gençler acilen Kerem komiseri kurtarmamız lazım.
Ya iyi de bu Kerem komiseri kim kurtaracak? Onu, onu kurtarmaya acil bir adam bulmamız lazım. Ben bakıp geliyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. İnşallah Kerem komiser sağ salim kurtulur. Vallahi şehrimizin en güvenlikçisi o.
Arkadaşlar buldum. Bakın geliyor. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz ya. Yepyeni bir video ile beraberiz sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı şimdiden unutmayın. Bakın burada Granny Kerem komiserin kafasını kopartmış, onu yiyecek vaziyete gelmiş. Ben de bunu kurtarmak için buraya geldim. İlk görevimi yapacağım Allah'ın izniyle. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi işte yaramazlık yaparsanız Kerem komiser gibi olursunuz. Valla ilk görevim olduğu için bilip bilmediğim bütün silahları aldım arkadaşlar. Şöyle al şunları bir dizelim değil mi abi yani hızlıcana. Şöyle çok güzel bir set dizdik kendimize, valla bayağı iyi oldu. Allah'ım Kerem komiserin canı ne kadar acıyordur şimdi. Neyse ben Kerem komiseri bir kurtarıp geleyim arkadaşlar. Valla kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Abi burada Venomların ne işi var? Burada Venomlar olmazdı ki normalde. Alın lan bakayım ağzınıza mermiyi. Sen de al, sen de al, sen de al lan. Al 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 al. Allah. Venomlara bakın. Merdivenden çıkmışlar. Güya beni öldürecekler. Sizi gidi şerefsizler, sizi gidi şerefsizler. Gelin lan bakayım size buraya. Alın mermiyi bakayım. Al mermiyi oğlum, ver mermiyi oğlum. Al mermiyi oğlum, ver mermiyi oğlum. Al oğlum sen de, ver oğlum sen de. Hızlıcana geberteyim de sizi. Oğlum sen de gel lan buraya valla. Seni de gebertirim ha. Gelin bakalım şöyle arkadaşlar, hırsızlar mırsızlar valla double kill triple kill diyoruz yani. Buna başka bir şey terim yok yani. Bunun başka bir terimi yok abi. Silahların mermisini bitirdi şerefsizler. Gelin bakalım böyle. Arkadaşlar bu videonun yorumları ne olsun biliyor musunuz? Bu videonun yorumları hırsız olsun. Hırsız yazmayı unutmayın. Hırsız yazan herkese kalp atıyorum abi. Hırsız yazan herkese kalp atıyorum. Hadi bakalım gücümüzü gösterelim arkadaşlar. Şuna da bir tane lazer vuruş yapalım. Sana da bir tane testere vuruş yapalım. Tertemiz görevi tamamladık valla. Bu görevi bizden iyi tamamlayan mezarda. Lan oğlum merdiveni kırdık lan. Neyse yaptırırım ben onu bir ara devlete. Ha ha ha. Kerem komiser de kafası koptu ya. Neyse çift meme çift kafa. Ne haber oğlum, siz her zaman buradasınız. Bir gidin lan artık buradan.
Bana bak hele fakir komiser. Ayağını denk al yani. Biz buranın sahibiyiz. Haberin olsun.
Ya tamam çift meme çift kafa, kızdırmadı, kızdırdım sizi birazcık galiba, şaka yapmıştım altı üstü. Neyse ben devam ediyorum, şöyle bir bakalım kimler var. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm abi. Siz gelin şöyle bir tarayayım sizi ben. Sana bir testere şov, bir kick şov. Seni şöyle aşağı atabiliyoruz mu abi? Sen bir geber yan bakayım orada abi. Siz de gelin bakayım oğlum buraya. Al oğlum ver oğlum, al oğlum ver oğlum, al oğlum ver oğlum abi.
Valla bizden adam olur ha. Bizden adam olacak. Biz fakir komiser olarak bu ülkeye barış ve mutluluk getireceğiz kardeşim benim. Fakir komiser her zaman daim yanınızdadır kardeşlerim benim. Can, can kardeşlerim benim. Hadi bakalım arkadaşlar. Valla doğru yolu seçtik. Şuradan bir tane bir tane. Al bir tane ver bir tane. Al bir tane ver bir tane. Aferin oğluma, ver oğlum. Oğlum kapıyı açık unutmuşlar ya. Kapıyı açık unuttukları için şu an Venomlarla mafyalarla aynı anda saldırı yapıyorum yani. Biraz zorlanacağız ama al bakalım lan mafya aradan aradan gıptırmaya çalışıyorum da gıptırdım valla ve mafyayı geberttik arkadaşlar. Uçan kılıç saldırısı yapamıyoruz çünkü bir elektrik saldırısı yapacağım. Bir tane daha şok versem bunlara ne olur abi? Verelim bakalım, gebersin bir yarısı bir gebersin şunların. Bunlar biraz sıkıntılı herifler arkadaşlar. Bunlardan korkun. Benim adım Cafer, korkun benden. Ho! Al bakalım oğlum. Yamulturum adamı lan kardeş. Hayırdır kardeş yani. Şöyle vursam ne yapabilirsin ki? Kerem komiser polis olarak, yani Kerem komiser polis diyorum ya. Fakir komiser olarak valla çok eğleniyorum şu an ya. Valla Kerem komiser yerinde olsam her gün yaparım bu mesleği. Hiç yorucu değil valla, çok eğlenceli. Zevk alıyorum adeta kardeşlerim benim. Al bakalım şöyle. Miray da evde beni bekliyor ya valla, yemek yapmıştır. Valla biraz sıkıntısı oluyor yani. Miray'ın yemeğini yemeyeceğim şimdi valla. Yani e, Rus askeri yemeği yiyeceğim alt üstü. Yani Rus askeri yemeği yiyeceğiz. Onu da halledeceğiz bir şekilde. Rus yemeği yiyeceğiz abi. Baksana şu Rus salatası yiyeceğiz. Bakın şuna. Rus salatasını gömdük vallahi. Fuck, Miray'ın yemeği gömedik. Miray'ın yemeği gömsek iyi olurdu. Arkadaşlar yorumlara hırsız yazmayı, bir de kalp atmayı, yani kalp kalbi ben atacağım tabi de e, yorumlara e, hırsız yazıp ondan sonra bir kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Kerem Komiser istedi bunları arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız Kerem Komiser'in kafası belki tedavi olur ve Kerem Komiser iyileşir yani. Kanalımıza abone olup videomuza like atıp yorum yaparsanız belki Kerem Komiser düzelir arkadaşlar. Bu video Kerem Komiser videosu yani. Bu video Kerem Komiser için bir video yani. Ben onun hayatını kurtarmak istiyorum abi, ne olur ya. Gel bakalım lan. Al bakalım, ver bakalım. Şunları arkadaşlar şöyle silahları bir değiştirelim bakalım. Tertemiz olduk. Bir tane de göz iksiri alalım abi. İçelim abi, tertemiz abi. Şunu da değiştirelim. Gücü bitmiş zaten artık. Şöyle bir zıplayalım bakalım. Oh tertemiz abi. Şöyle bir daha zıplayalım abi. Parkuru tamamlıyoruz abi. Az kaldı. Oğlum parkuru yoksa sapasağlam bitireceğiz mi lan? Allah, sapasağlam dedik ya işte. Nazar değdi arkadaşlar yani. Nazar değdi vallahi. Ne yapacağız şimdi? Yanıyoruz. Neyse, Allah'tan özel zırhım sayesinde şu anda çok bir şey hissetmiyorum. Valla özel zırhım olmasa galiba ölürdüm valla, acıdan galiba ölürdüm kardeşlerim benim. Al bakalım pompalıyı, ver bakalım pompalıyı, al bakalım pompalıyı, gel bakalım pompalıyı. Oo kardeşim benim. Arkadaşlar kameralı, hep kameralı video istiyorsunuz ama kamerayla video çekmek çok zor arkadaşlar. Valla çok zorlanıyorum ya, kusura bakmayın kardeşlerim ya. Şöyle uzayım, paparazzi gibi yakalar. Baba sürdü familya, sadece aile yapalım onları abi. Çok eğlenceli, çok eğleniyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte daha fazla abonemiz, daha fazla videomuz olacak yakında. Valla bin abone, bin abone olursak bin abone özel valla Venom'lara bir parti dans yaparım. Venom'lara özel bir video çekeriz yani, neden olmasın kardeşlerim benim. Hadi bakalım şöyle zıpla, boom abi. Bizden de adam olur he. Bir senden adam olmazmış dediler dediler, dediklerimi yediler.
Benden adam olsaydı şimdiden şimdiden ne haber iki meme iki kafa. Nerede bu bizim Granny?
Vallahi kardeşim benim içeride seni bekliyor ama Kerem komiserin kafası yok, onu yap- yaptırman lazım yani, haberin ola kardeş.
Eyvallah canım benim. Gel şöyle bir girek arkadaşlar. Selamın aleyküm. Allah, Granny'e şöyle saklanmam lazım. Granny buraya giremez inşallah. Arkadaşlar Granny delirdi baksanıza. O da yalan. Granny buraya geliyor. Dur lan Granny, gelme.
Fakir komiser neredesin bakalım, çık ortaya. Kafanı tokmağa bir geçireyim de kendine gelsen seni de yiyeceğim.
Arkadaşlar Granny'den saklandım. Baksanıza yok olup yok olup duruyor. Teleport oluyor ikide bir. Neyse şöyle gidelim bakalım yanına, bizi görecek mi? Granny ben geldim lan, ne yapıyorsun oğlum sen burada? Sakinleştin mi lan? Allah! Arkadaşlar Granny sakinleşmemiş. O yüzden ona pompalı saldırısı yapmak zorundayım. Sümüklü böcek saldırısı yapmak zorundayım. Al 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 elektrik tabancasını veriyorum. Al sana elektrik, al sana elektrik. Şöyle bir sümük atalım, ondan sonra elektriği yardıralım abi. Elektriği yardır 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 yardır. Elektrik spor yapıyoruz buna valla. Allah, şöyle al bakalım oğlum, al bakalım oğlum. Yala bakalım oğlum ya benimkini yala bakayım. Aferin oğluma. Abiciğim baksanıza yok ediyoruz adeta. Bunu, bu Venom'un var ya aslında geberteceksin aslında. Bir daha gelmeyecek de buraya arkadaşlar. Bu Venom diyorum ya, bunun adı. Neydi bunun adı? Granny, Granny. Arkadaşlar bu Granny var ya çok şerefsiz bir insan ya. Bıktırıyorum, fıttırıyorum, fıttırıyorum, bıktırıyorum. Gel bakalım oğlum, zıplatıyorum. Ne oldu Granny'ciğim, ne oldu? Kafanı göremiyorum ki, bacaklarına vuruyorum arkadaşlar Granny. Şöyle içine bir girelim Granny'nin, baksanıza bacaklarını görebiliyorum sadece. Başka hiçbir şeyini göremiyorum yani arkadaşlar. Şöyle Chris Vector saldırısı yapalım. Gebertelim vallahi, geberdi Granny. Ölüsüne de bir elektroşok verelim. Belki geri dirilir, bir daha döveriz abi. Yok abi dirilmedi vallahi, kaybettik. Ulan Kerem komiser, kafan nerede oğlum senin? Sana kafa yaptıracağım la. Ulan fakir komiser, çabuk ol lan çabuk. Vallahi kafam yok, bana hala soru soruyorsun ya. Gel buraya Kerem komiser ya. Acil seni kurtarmam lazım. Çok sıkıntılı gözüküyorsun. Aldım arkadaşlar Kerem komiseri. Şimdi acilen kafama kafasız Kerem komiseri. Neyse beyinsiz <laughs> Kerem komiser. Allah, şaka şaka. Buradan gidelim bakalım, şöyle bir hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Abi getirdim getirdim, şu Kerem komiserin haline baksanıza ya. Bak bize Kerem komiser, bak bizi göremezsin ki ama. Abicim Tepegöz acil bunu hastaneye götür, kafası kopmuş ya.
Anlaşılmıştır fakir komiser ya. Sıkıntı yok. Kerem komiser bana emanet.
Ya bravo sana valla fakir komiser. İlk görevinde valla tamamladın. Helal olsun sana ya. Arkadaşlar baksanıza Tepegöz teleportlandı ve bir anda gitti hastaneye. Kerem komiserin kafasına bir kafa takıyor şu an. Like'larınızı eksik etmeyin. Her like bir dua olsun arkadaşlar Kerem komisere. Allah hepinizden razı olsun. Sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Kendinize dikkat edin valla. Böyle daha çok video istiyorsanız, istiyorsanız da bunları yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bye bye.